Galatasaray Cafe Crown'un İspanya'nın Joventut Badalona takımından transfer ettiği Litvanyalı şutörü Simas Jasaitis, Türkiye'de olmaktan mutlu.
Last year, like when I played in Spain, I mean, in Spain league is, I think, is the strongest league.
Aslında buraya geleli daha neredeyse bir ay oldu ama şu ana kadar her şey çok güzel. En ufak bir problemim bile yok.
But I mean, when I came to Turkish, I know like Turkish league, it's okay too, because they have some, you know, good teams like Efes.
Sonuçta buradaki her şey benim için çok yeni. Yeni bir takım, yeni arkadaşlar, yeni bir sezon. Her şey çok yolunda.
yirmi yedi yaşındaki yıldız, Beko Basketbol Ligi'nin Avrupa'nın en zorlu liglerinden biri olduğunun altını çizdi.
It's like big fight, you know, and I was in soccer game, Fenerbahçe, you know, Galatasaray, so Galatasaray fans, how they support the football, you know.
Geçtiğimiz sezon İspanya'da oynadım ve bence İspanya Ligi Avrupa'nın en güçlü, en sert ligi durumunda. Ama Türkiye Ligi'nin de üst düzey liglerden biri olduğunu biliyorum. Efes Pilsen, Beşiktaş, Cola Turka, Türk Telekom, Galatasaray, Cafe Crown ve Fenerbahçe Ülker gibi zirveye oynayan iddialı takımlar var.
Just I think in the basketball it's not so many fans. But I mean, in the they told me in the Fenerbahce game it's gonna be a lot of fans, and you know.
Bu da Beko Basketbol Ligi'ni daha da zorlaştırıyor.
Fenerbahçe Galatasaray derbisini dört gözle beklediğini belirten Jasaitis, bir futbol maçında buluştuğu sarı kırmızılı taraftardan çok etkilendiğini de sözlerine ekledi.
Šarūnas, you know, I just know like more like, you know, basketball player he's like, no, I mean, he's good guy really, and I think it's like a team, offense, defense, you know, guy from the Europe, you know.
Benim ülkemdeki Lietuvos Rytas, Zalgiris Kaunas maçları gibi olduğunu biliyorum. Bu maçlar hep tansiyonu yüksek mücadeleler olurlar. Galatasaray-Fenerbahçe maçlarının benim ülkemdeki Lietuvos Rytas, Zalgiris Kaunas mücadeleleri gibi olduğunu biliyorum.
You know, it's difficult to say about Šarūnas.
Bu maçlar hep tansiyonu yüksek mücadeleler olurlar.
Maybe he get injured, maybe he help us more and if he play in the national team now.
Galatasaray'ın bir futbol maçına gittim ve Galatasaray taraftarının takımlarını nasıl desteklediğini gördüm.
But we'll see next year how it's gonna
Belki basketbol maçlarında bu kadar seyirci olmuyor ama duyduğuma göre Fenerbahçe Ülker maçında bayağı bir taraftar olacakmış.
be. Not so much. For me, I like better like Europe style of basketball, not like America.
Nasıl bir atmosfer olacak şimdiden merak ediyorum.